Merhabalar. Bugün size koruyucu diş hekimliğinden bahsedeceğim. Günümüzde koruyucu diş hekimliği önemli bir noktadadır. Çocuk diş hekimliğinde flor ve pit fissür örtücüler sıklıkla koruyucu diş hekimliğinde kullanılmaktadır. Pit fissür örtücüler azı dişleri dediğimiz arka dişlerimizde girintili çıkıntılı alanlarda uygulanarak o bölgelere gıda artığının birikmesini engellemekte ve fırçalama alanlarını arttırarak çürük oluşumunu önlemektedir. Flor ise içtiğimiz su, yediğimiz et gibi çeşitli gıda maddelerinde doğada bulunan doğal bir mineraldir. Flor profesyonel olarak diş hekimleri tarafından uygulanmakla birlikte kullandığımız rutin diş macunlarının içeriğinde de bulunmaktadır. Flor dişimize ne gibi bir etki eder diyecek olursak, diş minesi üzerinde güçlendirici etkiye sahiptir. Florapatit kristalleri oluşturarak diş minesini güçlendirmekte, çürük yapıcı bakterilerin metabolizmasını bozarak çürük oluşumunu engellemektedir. Aynı zamanda kaybedilen minerallerin geri kazanılmasını sağlamaktadır. Amerika Diş Hekimliği Birliği'ne göre yapılan araştırmalar sonucunda günde 2 kere florlu diş macunuyla fırçalamak çocuklarda çürük oluşumunu azalttığı gözlemlenmiştir. Aynı zamanda kapsamlı taramalar yapıldıktan sonra çocukların çürük riskine göre topikal flor uygulamalarını profesyonel bir şekilde 6 ayda bir kliniklerimizde gerçekleştirmeliyiz.